Arkadaşlar ben Alper. Ee, bir tane video oldum shorts izlerken. Buna inanamayacaksınız. Bir izleyelim bakalım. Osman Terzi. Kendisini tanıyorum, çok seviyorum. Neyse bir izlemeye bakalım.
Astronotların söylediği korkutucu sözler. Neil Armstrong, Ay'da yürüyen ilk insandır. Ay'a iniş yapıldıktan sonra NASA yaklaşık iki dakika kadar iletişimin kesildiğini açıkladı. Ve tam o sırada NASA'ya gizli bir mesaj ulaştı. Bu bebekler devasa boyuttalar, kocamanlar. Allah'ım, buna inanamayacaksınız. Size söylüyorum. Burada başka uzay araçları var. Kraterin kenarının uzak tarafına dizilmişler. Aydalar ve bizi izliyorlar. Astronotların söylediği
Arkadaşlar e, bizi izliyorlarmış da ben buna inanmıyorum. Yok bir şeymiş de yok bir şeymiş de inanmıyorum abi. Gelsinler o zaman bizi dövsünler. Sıkıysa tabi. Görüşürüz.